Sabah notlarına yeniden hoş geldiniz. Programın son dilimiyle karşınızdayız. Önce C N B C nokta com'a bakacağız birlikte gündemin başlıklarına. Hızlıca ardından gelişmeleri ele alacağız. Tek tek konuşacağız. İlk bakacağımız başlık E C B yetkililerinden faiz indirim sinyali. Rehn ve Centeno ekonomik verilere göre hareket edileceğini vurguladı. Büyüme ve enflasyon görünümünü değerlendirdi. Olli Rehn, E C B'nin parasal genişleme politikasının her toplantıda değerlendirilen gelişmelere bağlı olduğunu söyledi. Faiz indirimlerinin hız ve kapsamının bu toplantılara göre belirleneceğini belirtti. Mario Centeno ise E C B'nin faiz oranı hamlelerinin boyutunun ekonomik verilere bağlı olduğunu ve önümüzdeki çeyreklerde faiz oranlarının yüzde ikiye yaklaşacağını öngördü diyelim. Bir diğer başlığımıza dönelim şimdi de aslında e, saatler yediyi gösterdiğinde de aktarmıştık. Bir kez daha hatırlatalım. Halkbank'tan dava açıklaması, temyize dair tüm yasal haklarımızı kullanacağız dediler. Hatırlayalım detaylarını da. A B D'deki ikinci temyiz mahkemesi Halkbank'ın İran'ın Amerikan yaptırımlarından kaçmasına yardım ettiği iddiasıyla açılan davada muafiyet talebini reddetti. Mahkeme yabancı bir devlet şirketinin ticari faaliyetleri nedeniyle A B D'de kavuştur- kovuşturulmaktan mutlak surette muaf tutulmasını sağlayacak genel bir hukuk dayanağı bulunmadığını söyledi. Halkbank ise bu konuyu e, bu konuya dair açıklamaları, açıklamalarda bulundu. Onlara yer verildi diyelim. Bir diğer başlığımıza dönelim şimdi de Koza Altın, Koza Anadolu, Anadolu Metal ve İpek Doğal Enerji'nin Türkiye Varlık Fonu'na devrini tescil edildi diyelim. Detayını da paylaşayım. Koza Altın, Koza Anadolu Metal ve İpek Doğal Enerji Türkiye Varlık Fonu'na devri resmi olarak tescil edildi. Şirketlerden kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamaya göre bu başlığa yer verildi. Son bir diğer başlığımıza geçelim şimdi de. Deutsche Bank üçüncü çeyrekte kâra geçti. Detaylarını aktarayım. Deutsche Bank üçüncü çeyrekte bir virgül kırk altı milyar euro net kar elde ederek beklentileri aştı ve gelirlerini yedi buçuk milyar liraya yükseltti diyelim. Ve gelişmelere dönelim şimdi C N B C nokta com'da öne çıkan başlıkları paylaştıktan sonra. Trafiğe kaydı yapılan otomobil sayısı Eylül'de önceki aya göre yüzde beş virgül üç azaldı. Yıllık bazda ise yüzde on beşe yakın bir düşüş var.
Türkiye İstatistik Kurumu motorlu kara taşıtları istatistiklerini açıkladı. Buna göre Eylül ayında iki yüz on iki bin dört yüz elli bir adet taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Bu araçların yüzde elli altı nokta sekizini motosikletler, yüzde yirmi dokuz nokta beşini ise otomobiller oluşturdu. Eylül ayında trafiğe kaydedilen taşıt sayısı bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta beş arttı.
Geçen yılın aynı ayına göre artış ise yüzde altı nokta dokuz oldu. Trafiğe kaydedilen otomobil sayısı aylık bazda yüzde beş nokta üç, yıllık bazda ise yüzde on dört nokta dokuz azaldı. Ocak-Eylül döneminde ise trafiğe kaydedilen taşıt sayısı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on üç nokta sekiz artarak bir milyon dokuz yüz altmış bir bin dört yüz elli altıya ulaştı. Eylül ayı sonu itibariyle de trafiğe kayıtlı toplam taşıt sayısı otuz milyon altı yüz yetmiş sekiz bin iki yüz doksan üçe yükseldi. Bu taşıtların yüzde elli ikisini otomobiller, yüzde on dokuz nokta altısını motosikletler oluşturuyor.
Ve stüdyoda bizlere Integral Yatırım Araştırma Müdürü Seda Yalçınkaya Özer eşlik ediyor. Hoş geldin programa Seda, nasılsın?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın Meryem?
Çok iyiyim, seni gördük daha iyi olduk diyelim. E, borsada da dün bir miktar yükseliş gördük. Herhalde biraz da o yüzden yüzümüz gülüyor olabilir ama tabii kalıcı olacak mı? Biraz bunu konuşalım istiyorum. yüzde ikinin üzerinde hemen bir artış gördük. E, olumsuz saydığımız birçok gelişme var. Detaylandırırız onları da ama acaba hava tersine mi dönüyor yoksa bu sadece günlük bir tepkiydi mi diyeceğiz?
E, şimdilik bunu tam olarak yükselişin başlangıcı olarak adlandıramıyoruz ne yazık ki. Bunu bir tepki olarak göreceğiz ama zaman zaman şu anda üçüncü çeyrek bilanço döneminde de başladığımız için haber etkileri, bilanço etkileri, e, dün zaten dikkat edersen sektörel anlamda enerji sektöründe bir yükseliş hareketi gördük. Alfa Solar'ın çok e, güçlü bir şey vardı, haberi vardı, kap haberi vardı.
Bakanın açıklamaları vardı.
Yine bakanın açıklamaları vardı ama bir önceki gün seyahat seçinde açıklamaları olmuştu. Hani etkilerin toplanarak, e, birleşerek beraber bir hareket yarattığını, bir sinerji yarattığını düşünüyoruz.
Hmm.
E, yani zaman zaman olacak. Bu havacılık endeksi de mesela çok geride kaldı. Ulaştırma endeksi, havacılık şirketlerindeki e, hareketler e, vesaire ama e, biz bunu bir yükseliş başlangıcı olarak ne yazık ki şu anda adlandıramıyoruz. Bir tepki olarak. Yukarıda çok fazla eşik var. İşte dokuz bin üç yüzlerden, dokuz bin sekiz yüzlerden konuşuyoruz, on bin iki yüzlerden konuşuyoruz. Hani bunlar tam olarak aşılmadıkça bir yükseliş başlangıcı e, olduğunu söylemek mümkün değil. Zaten piyasa temel anlamda buna e, çok da hazır da değil. Hani belki bir üçüncü çeyrek bilanço dönemini atlattıktan sonra Merkez Bankası'nın faiz kararını e, belki Kasım ayı toplantısında daha net anladıktan sonra piyasa biraz daha hazır olabilir diye düşünüyorum. Şu anda tepki mahiyetinde okuduk.
Şimdi bilançolar tarafını biraz daha açalım istersen. Özellikle bankacılık tarafına dair Cuma gününden itibaren yabancı kurum raporlarında genel konsensüs marjlardaki toparlanmanın ertelendiğine yönelikti. Bunun da bir miktar baskı yarattığını gördük ve izleyeceğimiz bilançolar tarafında da önümüzdeki günlerde yine bankacılık tarafında da yoğun bir takvim var. Buraya dair neler söylersin? Hem bankacılık konuşalım hem de genel üçüncü çeyrek beklentilerini.
Evet, hem faiz indiriminin yakın zamanda yani Kasım ayında gelmeyeceği beklentileri, çünkü yüksek faiz bankacılık karlılıklarını ciddi anlamda zorluyor. Hem aynı zamanda da hem J P Morgan'dan gelen raporlar, yabancı raporlar diyelim biz, e, bir miktar baskı yarattı ama bu zaten çok da sürpriz değildi. İkinci çeyrekte de zayıf bilançolar vardı. iki bin yirmi beş hikayesinin bankacılıkta satın alabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi dörde ilişkin beklentiler artık fiyatlar dahilinde ama satın alırsa, alınırsa eğer hem faiz indirimlerinin ki Aralık'ta olmasını düşünüyoruz hem de iki bin yirmi beş yılı beklentilerinin e, satın alınacağı bir e, süreç olacak. Bankacılık endeksinde şu andaki önemli bir teknik hareket de yaptı. on iki bin seviyesi elli haftalık ortalamaydı. Dünkü yukarı yönde yükselişle birlikte oradan da bir rebound gördük. Oradan da bir tepki aldığını gördük. Eğer bankacılık endeksi zaten on iki bin seviyesinin altında kapatmaya ve uzun soluklu bir düşüş serisi yapmaya devam ederse bizim endeksin de sekiz bin üç yüze doğru düşüşünü destekleyecektir. Ama bankalarda karlılığın daha toparlanacağı dönem iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinden sonra olacak.
Mevcut fiyatlamalara peki bunlar girdi mi? Üçüncü çeyrek ötesinde de bir toparlanma bekleniyor. Görüşü girdi mi? Nedenle yansıdı sence?
Henüz faiz indirimleri beklentisi fiyatlarda değil. E, bence onu e, ilk e, enflasyon verisi ve daha sonrasında Kasım ayı Merkez Bankası'nın karar metnindeki ifadelerle birlikte oluşacak. Yani bence henüz bankacılık endeksinde hani güçlü fiyatlama beklentiyi önden satın almayla oluşmadı.
Şimdi teknik seviyeleri biraz konuştuk ama temel açıdan çarpanlar bazında baktığımızda neredeyiz? Önümüzde de çünkü önemli başlıklar var. S and P'nin not güncellemesi var burada. Not artırımı burada bekleniyor. Daha önce sinyalini vermişti ama görünümü durağına düşürebilir. Burada belki bir sürpriz gelirse bir katalist olabilir. Bilmiyorum, sen nasıl bakıyorsun ve çarpanlar bazında ne durumda?
Bence en önemli katalist faiz indirim hikayesinin nerede başlayacağı. Dolayısıyla piyasa bence hali hazırda bunu bekliyor ve tabii ki iyileşmeleri, rezervlerde iyileşmeler, sıcak para girişini sağlayabilecek daha güçlü bir hikaye ve en önemlisi de enflasyondaki düşüş eğilimi.
Hı hı.
Yani biz bunu henüz sağlayamadığımız için piyasada sürekli gecikmeli etkileri fiyatlıyor ve her e, gecikmeli etki de Borsa İstanbul'un yükselişini engelliyor.
Hı hı.
E, o nedenle hani çarpanlar bazında baktığımız zaman aslında şunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Hani bu politikalar değişecek. Her zaman sıkı para politikası kalmaz zaten ya da gevşeyici para politikaları uzun süre e, devam etmeyebilir. Poli, tabii ki ekonominin dinamiklerine bağlı olarak değişir ama bizim hali hazırda mevcut konjektürde e, faiz indirimleri başladığında ve ekonomideki bu e, sıkılaşma eğilimi kalktığında e, hem bilançolarda iyileşmeler göreceğiz hem de o dönemde artık e, borsaya dönüp baktığımız zaman çarpanlar bazında ucuzlayan, değeri bakımından gerileyen şirketler ve faaliyetlerinin güçlü olan şirketler elimizde olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da aslında yatırım yapmak için çok iyi bir potansiyel sağlıyor. Mesela şu anda mevduatta olan, yani nakitte olan, likit işte para piyasası fonunda mevduatta olan birkaç ay sonra Borsa İstanbul'daki hikayenin tersine döndüğü dönemde çok iyi bir fırsat elde edecek.
Hı hı.
Çünkü para yön değiştirecek.
E, o nedenle hani borsadaki hikayenin bittiğini biz düşünmüyoruz.
O zaman tam da bu noktada zirve hedeflerimiz ne yönde? Yani on iki aylık değerlemeler üzerinden bakalım biraz daha uzun vadede. Orada nereleri bekliyoruz hikaye bitmediyse?
Tabii şimdi e, hisse senetleri, yani şirketler ve beklentimiz olan sektörlerdeki e, şirketler e, teknik anlamda, yani fiyat anlamında gerilediğinde potansiyel hedef koyduğumuz İ N A işte ya da çarpan analiziyle e, bir on iki aylık hedef yaptığımız şirketlerin hedef fiyatlarındaki artış potansiyeli artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu da bir e, katalist etki de e, oluşabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda iskontolu ve havacılık sektöründe yine e, aynı şekilde mesela Pegasus'ta bir hareketlilik gördük. T A V'da daha güçlü bir hareketlilik gördük ama halen daha ulaştırma ve havacılık sektöründe Türk Hava Yolları mesela iskontolu hareket ediyor. E, bunun dışında yine güçlü beklentisi olan şirketlerde geri çekilmenin çok hızlı olduğunu gördük. Yani evet, endeksteki e, geri çekilmeyi biz mesela haftalık olarak yüzde üç olarak okuyoruz ama o şirketlerde daha daha hızlı bir e, satış baskısı beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hedefler çok yukarıda ve potansiyel e, getiri oranı daha fazla açılmaya başladı.
Peki, şimdi bankacılık tarafını konuştuk. Yanılmıyorsam endeks üzerinde yüzde on beş gibi bir ağırlığı var bankacılık tarafının.
Evet.
Ee, burası mı acaba çıkışta öncülük edecek?
Evet.
Yani hangi sektörlerin biz yükselişte öncü olmasını bekleriz?
Evet, bankacılık endeksiyle yükseldik, bankacılık endeksiyle düştük ve yeniden bankacılık endeksiyle yükselmeyi bekliyoruz. Ee, aslında o tarafta hani şey hikayesi biraz e, uzaklaşmaya başladık. Yabancı geldiğinde bankalar, holdingler ama yine bu bu şekilde ne yazık ki. Çünkü en likit tarafa gelecekler. Buradaki hikaye e, halen daha şeyin belirsizliğini koruyor. Ama biz bankacılık endeksinin, işte telekomünikasyonun, havacılığın yine aslında sektörlerde çok büyük bir değişiklik olmadı.
Hı hı.
Biz sektör değişimini iki bin yirmi dört yılın, bu yılın sonuna doğru beklentiyle fiyatlamasını göreceğiz. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Nasıl ki faiz indirimlerinin ne zaman geleceğini biraz daha kafamızda şekillendireceğiz. Faiz indirimi gelmeden aslında faiz indirimi destekleyen sektörlerde yükselişler olacak. Yani önceden fiyatlayan bir Borsa İstanbul belki ilk faiz indirimi gelmeden faiz indirimlerinden fayda sağlayan sektörlerde ve o hisse senetlerinde yükselişleri çoktan görmüş bile olabiliriz. Dolayısıyla önden fiyatlayan bir etki göreceğiz. E, ikinci çeyreğin sonunda, yani daha doğrusu son çeyreğin başında biraz daha son çeyrekte, daha doğrusu Aralık ayında biraz daha G O'ların hızlanabileceğini, e, hızlı tüketim sektörlerinin biraz daha hızlanabileceği, mesela beyaz eşya olabilir.
Tekstilde toparlanmalar gecikecek ama tekstilde bazı şirketler, yani finansal durumu güçlü olan ve finansal yapısı yönetilme tarzına bağlı olarak güçlenen e, şirketlerde yükselişler görebiliriz. Dolayısıyla sektörel ayrışmaları biz daha iki bin yirmi dört yılına girmeden göreceğiz.
Hı hı.
E, bazı enerji sektörlerinde yükseliş e, hareketi görülebilir, enerji fiyatları.
Çok seçici olmak lazım bu dönem.
Evet, yani biz iki bin yirmi dört yılında tırnak içinde hep seçici olacağız, bazı sektörlerde yükseliş göreceğiz dedik ama iki bin yirmi beş yılının ilk yarısına kadar yine bu motto korunacak. Yani seçici olmak hala bitmeyecek.
Şimdi faiz indirim tarafına birkaç defa dikkat çektiğin için burayı açmak istiyorum. Bilançoları da konuşuyoruz. Özellikle yaz aylarında bu iç talepte başlayan e, ivme kaybıyla birlikte finansallara da çok net yansıdığını görüyoruz. Ama belli ki bu ekonomideki bu yavaşlama da hemen toparlanmayacak.
Evet.
Yani faiz indirimlerini de bu yüzden de bekliyoruz. Şirketleri yakından etkiliyor. Burada faiz indirimine dair senin sürecin başlayacağına dair beklentin hangi ayda ve boyutu ne olur? Yani iki yüz elli baz puanlık, beş yüz baz puanlık bir indirim de piyasaları ateşlemeye yeter mi sence, yoksa daha fazlası mı gerekiyor?
Evet, biz iki bin, yani bu yıl aslında e, faiz indirim projeksiyonunu iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde olur diye konuşuyorduk ve hedefimizi o tarafa koymuştuk. E, hani kurum olarak beklentimiz, hep söylediğimiz şey iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde.
Hı hı.
Ama Merkez Bankası'nın karar metninde, enflasyon raporunda hem hedeflerini değiştirmemesi, hem vurgusunun çok güçlü olması, hem çok kararlı duruşunun olması biz de hani Kasım ayında ya da Aralık ayında bir faiz indirimi gelebilecek beklentisini oluşturdu.
Hı hı.
Aralık ayında bekliyoruz. iki yüz elli baz puan bir faiz indirimi bekliyoruz ama olması gerekenin hani Ocak ayında, hani iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında ya da ilk çeyreğinde olması gerektiği görüşündeyiz. Çünkü iç tüketimdeki yavaşlama istenilen hızda olmadı ama ekonomik dinamiklere baktığımız zaman pandemiden sonra ekonomilerde ülke bazında, kendi dinamiği bazında çok fazla şey değişti.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten işlerliği olan eski yöntemler mi e, acaba fayda sağlayacak, yoksa biraz daha yöntemi değiştirmek lazım mı? Biraz da bu dönem bize bunu sorgulatıyor. E, o nedenle e, çok fazla bir sıkı politikayı Fed'in yaptığı gibi mesela e, barındırırsanız ekonomide bazı dinamikler zorlar. Mesela sanayi şu anda zorlanıyor ama hane halkına girdiğimiz zaman orta direkte bir miktar zorlanma var ama tüketimde halen daha çok büyük bir kısıntı yok. Dolayısıyla bu tarafı çekme konusunda ya da piyasada da likiditeyi çekme konusunda e, çok e, istenilen hız ve istenilen miktara ulaşılmadığı e, görüşündeyim.
Evet.
E, o nedenle bu politikaların da çok uzun soluklu olmayabileceği görüşündeyim. Ama ben Aralık ayında iki yüz elli baz puan bir faiz indirimiyle birlikte e, diğer toplantılarda da iki yüz ellişer baz puanlık en azından yılın e, ikinci yarısına kadar e, bir döngüye girebileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi biraz yavaş yavaş yurt dışına da dönmek istiyorum. İçeriye dair eklemek istediklerim varsa lütfen paylaş ama e, BRICS zirvesi de başladı. Yani uluslararası gelişmelerin yanı sıra buradaki gelişmeleri de takip etmeye başladık zirvenin de başlamasıyla birlikte.
E, yabancı da diyoruz ya, acaba yabancı, yani biz acaba batımızı, ya batı ile ilişkiler zayıflayacak mı? İşte doğuya yönelen bir görünüm mü sergiliyor Türkiye? Bu sorgulanıyor mudur sence yabancı yatırımcı tarafında? Etkiler mi buradaki başlıklar yatırımcıları? Ekonomiden ziyade politik taraflarına mı odaklanmalıyız yoksa bunu nasıl yorumluyorsun bilmiyorum.
Aslında ikisi birbirine yıllar bazında baktığımız zaman çok fazla iç içe geçti. Politika eşittir ekonomi, ekonomi eşittir politika oldu.
Evet.
O nedenle bu büyük bir ihtimalle yabancı bakışından bunu ayrıştırmak da biraz zor gibi görünüyor. O nedenle zaten bizim şu anda ortodoks politikalarında, ekonomi politikalarında acaba politika, siyasi tarafta da bir değişim olur mu? Bu tarafa doğru bir eğilim olur mu? Ya da işte yine Merkez Bankası başkanlarında bir değişim olur mu korkusu da yok değil. Dolayısıyla bu algıyı değiştirmek de bizim elimizde ama bence hani siyasi bakışla ekonomi bakışını yabancı tarafından raporlarda da e, okuduğumuz ve anladığımız kadarıyla beraber iyi biraz iç içe e, doğru olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama ayrıştırma bizim elimizde. Yani şu açıdan baktığımız zaman B R I C S'te evet ama bizim gündemimiz biraz daha tabii ki bu gelişmeler, olumlu gelişmeler, işte S and P'nin bakışı, raporlar, e, not arttırımları ki yine geleceğini düşünüyoruz bir Kasım'da.
Hı hı.
E, ama biraz daha enflasyondaki o düşüşü daha güçlü bir şekilde sağlamak gerekiyor. Bu olmadıkça yabancının da gelmesi ya da yabancının bizim piyasaya katılması da gecikecek.
Asıl yabancı da oraya bakıyor değil mi enflasyon?
Evet, enflasyon.
Ee, biraz daha yurt dışına doğru gidelim istiyorum. A B D seçimleri yaklaşıyor.
Evet.
Sanki piyasalarda da son bir haftadır seçim fiyatlamasının iyiden iyiye arttığını izliyoruz. Tahvil tarafında, dolar endeksi tarafında işte altın belki risk alınmak istemiyor.
Evet.
Belirsizlikten dolayı talebin arttığını görüyoruz. Biraz buradaki fiyatlamaları da konuşalım ve bize etkisi ne olur diye sana sormadan hemen önce Atılım Murat bugün e, Ekonomi Gazetesi'nde kaleme almıştı A B D seçimleriyle alakalı bir yazıyı. O yazıyı paylaşalım hemen sizlerle. E, şöyle söylüyor, Harris'in başkan adayı, başkan olacağını düşünelim. Piyasalar açısından süreç daha az belirsizlikle ilerleyebilir. yüzde üç civarında olduğuna inanılan nötr faiz oranına ulaşmak için Fed her ay yirmi beş baz puan faiz indirimi yapabilir. Enflasyonda artış olursa, istihdam piyasası güçlenirse faiz indirimi pas geçilir. elli baz puanlık indirimler e, çıta artık yüksek olabilir diyor bu taraf içinde. Biraz yani buradaki tabii elbette şu an konuşmak e, çok erken. Anketlerde önde gidiyor ama bahis sitelerinde Trump önde gidiyor Harris'e nazaran. E, süreç de değişiyor elbette ama şunu merak ediyorum. Yani dediğim gibi tahviller tarafında bir fiyatlama sanki izliyoruz ve buradaki sonuçlar bize nasıl yansıdı? Çünkü S and P beş yüz rekorlar üzerine rekorlar kırdı. Belki buradan bakmak daha doğru olabilir.
Evet.
Acaba orada bir soluklanma olur artık, biraz daha yataya bağlar seçimlerden sonra bize para akabilir mi? Süreç nasıl ilerler?
E şimdi bir kere Amerika Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanlık bir faiz hızıyla devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü ekonomik dinamiklere baktığımız zaman bize bunu gösteriyor. elli baz puanlık bir faiz indirimi önden yüklemeydi. Ve aslında biraz daha o ekonomik soğumayı, ısınmayı e, dengeleyebilecek bir e, silahı vardı elinde ve bunu kullandı. Ama istihdam piyasasına baktığımız zaman, tarım dışı istihdama ya da işsizlik oranına baktığımız zaman e, buradaki bozulma çok e, çok Merkez Bankası'nı harekete getirebilecek ve hızlı bir faiz indirimi sağlayabilecek e, gerekçe de değil.
Hı hı.
O nedenle yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi. Ben pas geçileceğini de düşünmüyorum Kasım ayında. Bir faiz indirimi gelebileceği görüşündeyim. Şimdi Trump etkisini aslında biz dolar endeksinde ve tahvil piyasasında çok daha fazla hissettik. yüz seviyesine doğru işte Fed'in faiz indirimleriyle birlikte gerileyen bir dolar endeksi görmüştük.
Evet.
Ama zaten dolar endeksi iki bin yirmi iki yılının sonundan bu yana hep yüz ile yüz yedi yüz on bandında hareket etti. Dolayısıyla burası hiç bozulmadı. Yani yüzden gelen bir tepki beni çok fazla şaşırtmadı. Ama bunu e, dünyada şu açıdan okuduk. Bir kere e, diğer para birimlerinde, işte Euro'da, sterlinde ciddi anlamda bir baskı yaşadık ki aslında üçüncü çeyrekte yükselen Euro'nun da bizim e, bilançolarda etkisini çok net bir şekilde göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Mesela petrol fiyatlarında gerileme oldu. Yine mesela o üçüncü çeyrekteki değişim bizim bilançolarda bazı sektörlerde girecek. Yani dünyadaki değişim açısından dolar endeksi ve tahvil fiyatlaması A B D seçimlerinde en vurucu etki oluştu. Bence ben Trump'ın kazanabileceği görüşündeyim.
Hı hı.
Yani çok başa baş gidiyorlar ama Trump çok güçlü bir aday ve bu kadar siyasi karmaşanın ortasında E, sansasyonel etkiler, işte e, seçimlerde e, hile yapıldığına dair açıklamalar, tutuklamalar, e, birçok suçlamaya rağmen yine aday olmaya başardı ve yine güçlü bir aday olmaya başardı. Dolayısıyla ben bu güçlü etkinin e, seçim kazandırabileceğini düşünüyorum. O nedenle bence Trump'ı gelecek dönemde çok fazla konuşacağız. Tweetlerini de çok fazla takip edeceğiz gibi.
Peki şimdi Goldman Sachs da diyor ki Trump seçilirse euro düşebilir diyor.
Evet.
Pariteleri konuşmuştuk ya, biraz daha açalım mı? Çünkü euro'nun düşmesi bize de nasıl yansır? Bizim de ana ihracat pazarımız, B R I C S'i konuşurken biraz aslında Batı derken asıl oradan bahsediyoruz çünkü.
Evet. Evet evet yani üçüncü çeyrekte euro dolar paritesinin zaten güçleniyor olması ihracatçı olan firmaların e, ihracat tarafındaki gelirlerine pozitif yansıyacak.
Hı hı.
Biz e, üçüncü çeyrek bilançoları konuşurken şunu da söylüyoruz. Çok fazla ayrışan taraf var. Rafineri tarafını çok güçlü görmüyoruz ama mesela e, maliyetleri düşürebilecek bazı etkiler oluştu. E, diğer taraftan euro dolar yükseldi. Mesela dördüncü çeyrekte eğer euro dolar bir sıfır sekizin altında kalmaya devam ederse buradaki gelirin de azalmasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla euro dolar paritesi ihracat geliri olan e, şirketler açısından çok belirleyici olacak. E, Bu dönemde şu anda baktığımız zaman biraz daha şirket bilançolarını kendi sektörü içinde hem kendi sektörü dinamiğiyle hem de kendi içinde finansal yapısıyla ayrıştırarak bakmak gerekiyor. E, o nedenle çok zorlanacağımız bir üçüncü çeyrek olacak. İç, iç tüketimdeki zayıflamanın üçüncü çeyrekte artarak devam ettiğini biliyoruz. Bunu rakamlarda alıyoruz ama piyasada oluşan özellikle şirket e, finansallarına yönelik beklentiler çok düşük. Mesela e, Ereğli'ye ilişkin yüz yedi milyon zarar beklentisi vardı ama dün açıklanan finansallarda üçüncü çeyrekte sekiz yüz milyon kar açıkladı. Dolayısıyla hani beklentilerin üzerinde daha pozitif bir sapma gösteren finansallar Borsa İstanbul'da da e, bir miktar e, iyi bir sonuç, yani tepki hareketini beraberinde getirebilir.
Evet.
Ama petrol fiyatlarını izlemeye devam edeceğiz. Altın fiyatlarındaki değişimi izlemeye devam edeceğiz. Euro dolar bizim açımızdan çok değerli olacak. Dolayısıyla dünyadaki fiyatlamalarda bize belki bir yabancı yatırımcı ya da sıcak para ya da sermaye akışını beraberinde şu anda çok kısa bir zamanda getirmese de önümüzdeki günlerde Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle birlikte hikayesi olan ve buna hazırlıklı olan ülkelerde bir giriş olacak. Bizim bir hikayemiz var. Enflasyonun düşüşüyle birlikte bu daha da güçlenecek ve perçinlenecek. Dolayısıyla belki iki bin yirmi dört yılında bunu sağlayamadık ama iki bin yirmi beş yılında sermaye akışı açısından iyi bir aday ülkeyiz.
E, umudumuz var en azından, öyle gözüküyor. Şimdi son bir dakikanın da içinde şunu sormak istiyorum. E, desteklerden, dirençlerden konuştuk ama kötü senaryoları düşündüğümüzde yani nereye kadar gevşeyebilir endeks sence en fazla?
E bunu söylemek biraz zor açıkçası. Çünkü her aldığımız hani tepki e, satışı da daha fazla beraberinde getiriyor.
Evet.
Artık eşikler yukarıda çok fazla kaldı. Hatırlarsan birkaç hafta önce on bin iki yüzü konuşuyorduk.
Evet.
Artık şimdi dokuz bin üç yüze kadar düştük.
Evet.
E, dolayısıyla burası dip diyemiyoruz ama en kötü senaryoda sekiz bin üç yüz sekiz bin yüz bandı var. E, ama bu olabilecek ve buraya kadar düşecek anlamına şimdilik gelmiyor.
Evet. Hı hı.
Tepkilerin daha güçlü gelmesi ve eşiklerde tutunma sağlanması lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Seda, katılımın, aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Sabah notlarını bugünlük burada noktalıyoruz.